Ha, kiloma dikkat etmeliyim. Sağlıklı besinler yemeliyim. Ya birazcık şişmanlayayım. Tamam, biraz çok oldu. Ah. Birazcık hafifleyelim. Birazcık daha. Aa, çok şişko oldum. Artık bu elbise bana yetmeyecek. Olamaz. 30 kilo olmalıydım. Olamaz. Hemen kiloma bakacağım. Gideceğim ve kiloma bakacağım. 30 kilo olmalıyım. 30 kilo olana kadar pes etmeyeceğim. Birazcık şişmanlayalım. Ya bu gene bana olmayacak. Çok hafifleştim. Ya olamaz. Şimdi 80 kilo mu olmalıyım? Aa, 80 kilo ne gelmeliydim. Birazcık şişmanlayalım. 80 kilo olmalıyım sanırım. Şimdi doktor oldum. Ah, birazcık gazoz içeyim de. Ah, hayır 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 hayır. Ah. Hayır, sağlıklı besinler. Ah, ah, ah. Sağlıklı besinler. Birazcık da gazozlar. Allah, bu da yerleşmeyecek. Gene yerleşmeyecek. Bak bak bak. Ya neden yerleşmiyor? Ah, kazandım. Ah, artık polis kıyafetine sahibim. 60 kilo olmalıyım. Bakalım. Evet. Hiçbir şey yememe gerek yok. Sadece birazcık şişmanlamak lazım. <laughs> Bir tanecik hamburger, birazcık hamburger yiyeceğim ve kıyacağım. Sağlıklı besinler. Ve işte bu. Bu elbise tam da bana uyacak. Ya olmadı. Şimdi devamlı yapacağım. Birazcık daha hamburger. Oo, çok şişmanladım. Sağlıklı besin, sağlıklı besin.
Hayır, hamburger istemiyordum. Olamaz. Allah, ne ilginçmiş ya. Bir tane de birazcık şişkolayalım. Hamburger. Hayır. Allah, sağlıklı besin yemeyecektim ya. Kiloma göre olmadı. Hadi. Bak. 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 20 tane daha olsaydı ya. Bak bak. İki kız daha. Ben bunu giyeceğim. Hey, low, go, suppose. <laughs> Arkadaşlar, moda için run, cow, super. Arkadaşlar, süper oldum. Oo, çok güzel bir elbise. Hey, Great. Great job, Dick. Rose Blue. Hadi ben kazanayım bu elbiseyi lütfen. La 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 la. Allah, ne iğrenç olmuş. Birazcık hafifletir misin canım? Koyu tenli ol. Ya da böyle iyi. Birazcık daha hafifle. Evet. Ay, bu çok güzel ama olmuyor. Bu da melek. Çok güzel bu da. Bu da. Ah, bu daha güzel sanırım. Daha bir güzel. Iy, ne iğrenç sanırım. Sanırım cadı modeli. Cadı cadı. Ya he, anladım. Bu Hindistan modeli. Hindistan. Arkadaşlar. Iy. Neyse, bununla yapalım. Birazcık şişmanlasa. Birazcık daha bir tane sağlıklı besin. Ay, çok şişmanladım. Ah, çok rahatladım. Muz, sağlıklı besin. Aa, düştüm. Demek ki ağır olmak lazım. Hemen uçma şeyinde başlayalım. Birazcık daha şişmanlayacağım canım. Birazcık daha hafifleyeceğim. Hamburgerlerden gene yiyeceğim. Ve şişkolayacağım. Hayır, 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 hayır. Ah. Meyveler, sebzeler çok faydalıdırlar. İşte hepsi alacağım.
Yaşasın. Kazandım arkadaşlar. Kazandım. Elbiseyi aldım. Süper oldum. Birazcık da şişmanlayalım. Harika. Bugün şişmanlama günü sanırım. Ah, birazcık sağlıklı besinler yemem gerek. Oo, süper. Hadi, hadi bu hepsi. Ne olur ya 60. Ya 30. <laughs> Red taco. Troubles and Trump, Apple and Carton. Arkadaşlar bu elbise ne kadar şeker yakışıyor. Ya ne kadar şeker oldun sen ya. Ya ne iğrenç oldu. <laughs> Ya, Beli oradan çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ise gazoz oynayacağız. Gazozları böyle hoplayacağız. Biliyorsunuz, bilenler bu oyunu da yazsınlar. Ben bu oyunu çok seviyorum arkadaşlar. İşte ikinciye düştüm. Kuruşları ala ala gidiyorum. O neydi ya? Oyda düşecektim. Allah kaybettim ya. Allah kahretsin. Uf. Ayda. Az kalmıştı hem de çok güzeldi. Çok güzel oynuyordum arkadaşlar ya. Gül gibi oynuyordum. Bak yine Allah kahretsin. Ne belalı oyunmuş ya. Ne biçim oyun yapmışlar. Ya Allah kahretsin. Ha. Ya orada iki kez yapmamalıyım arkadaşlar. Şimdi görürsünüz, kazanacağım. Şunu alacağım. Bu en güçlüsü sanırım. Ya! Çok az kalıyordu yüze. Ya bu nasıl Kırılıyor. Ayda Allah kahretsin. Allah kahretsin. İşte Allah kahretmedi şimdi. O ses neydi? Baba baba baba. Baba baba baba. Ay Allah, kazandım ama kırıldı ya. Allah vay. O ses ne arkadaşlar? Sanırım spor eşyası. Allah, bir tanecik kalmıştı ya. Barararararardım. Ses bak, Allah korusun. Allah korusun. Şimdi arkadaşlar ben bunu değiştireceğim. Süt şişesi. İyidir yani en azından. Allah kahretsin. Ya neden böyle oluyor? Uf, işte bu. Yaşasın arkadaşlar. <laughs> 2 dakikam kaldı. Cabara. Fırın mı? Fırından çok korkarım. Fırından korkanlar yorumları yazsınlar.
Yaşasın finish. Kaç dakika oldu? Az kalıyor. Süper. Aa, <laughs> çok güzelmiş arkadaşlar. Tas makinesi. Ya orada atlamamalıyız. Oo, nasıl da gittim. Ay Allah belanı versin ya. Arkadaşlar ya bir dakikam kaldı. Süper gidiyorum arkadaşlar. Ay işte burada ya, Allah burada belasını versin. Süt kutusuna. Bak bak bak. Gidiyor ya gidiyor. Çok güzel. İşte bu arkadaşlar, kazandım.